'Cause you're beautiful tonight.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber olan kafa topunda efsanede maç yapacağız. Gerçekten fantastik ve şampiyonlarda acayip ping var. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Az önce çok güzel bir video kaydettim. Çok güzel de tasarladım videoyu. Bütün her şeyini yaptım ama tam YouTube'a atacakken arkadaşlar video yanlışlıkla silindi. Bunun için çok üzgünüm ama yeni bir video çekiyorum şu an. Bugün efsanede maç yapacağız arkadaşlar dediğim gibi. Ee, hemen ben efsaneye giriyorum ve ilk rakibim, ilk rakibimizi arıyoruz arkadaşlar. Rakibimiz bulundu. otuz bininci T Gugu elli iki de taraftarı var kardeşimizin. Bol şans sana. Şöyle alalım özel güçlerimizi. Arkadaşlar bu arada oyunu çok iyi oynamıyorum ben. Yani çok iyi aldım diye çok iyi oynuyorum anlamına gelmez bu. Onu da söyleyeyim hemen size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bile ping var yani. Fantastik'te nasıl olmasın? Fantastik'tekini hayal edin yani. Burada bu ping varsa. Ulan Allah'tan girmedi. Çok güzel oldu bu. Adamın buzu boşa gitti arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Atabilecek miyiz? Atabilecek miyiz? Arkamız sağlam. Evet arkadaşlar. Klonla. Evet arkadaşlar. Attık golümüzü sonunda. bir bir oldu durum. Adamın büyük ihtimalle büyük kale özel gücü var. O yüzden hemen ben kullanıyorum büyük kafamı. Evet arkadaşlar. üç bir yaptık durumu. Adam klonunu ve buzlanmasını kullandı. Büyük, çok büyük ihtimalle büyük kale ve e, büyük kalesi var yani. Açtı büyük kaleyi. Aa, açmadı. Galiba büyük kafası mı var? Neyi var? Hiç anlam anlamış bir durumda değilim arkadaşlar. Top kalenin üstüne gitti. Adam büyük kaleyi açmadı. Büyük kalesi varsa. Evet arkadaşlar. Golümüzü de attık. Evet arkadaşlar. Büyük kalesi varmış dediğim gibi.
Evet. dört dört oldu durum. Adam bize gülüyor. Gülersen de kardeşim. Ben de sana gülerim böyle. Yani arkadaşlar adamlar öyle dalga geçiyorlar. Ben de dalga geçiyorum onlarla yani. İlla bunu yaptırıyorlar yani adama. Acımayacaksın kardeşim bu oyunda. Abi bu şimdi var ya. Tabii ki de beni görüyordur. Bilerek bağlantı kesmiştir. Evet arkadaşlar. Bu maçımızı aldık. Şimdi arkadaşlar ikinci maçımıza da geçelim. İkinci maçta otuz yedi bininci geldi. yetmiş bir taraftar var. Var. Eagle. Arkadaşlar çok yani kötü bir şey oldu. Bu çarda bin yüz taraftar falan vardı arkadaşlar. Ee, onu düşüreyim derken ondan sonra karşıma sezon birincisi çıktı. Gerçekten de yani hazırda beklediğim için çıkmak için çıktım. Ondan sonra nickini okuyunca yani darmadağın oldum arkadaşlar. Ee, çok üzüldüm gerçekten. İnanmayanlar benim son maçlarıma bakabilirler yani. Ee, Yaş kaç abim geldi arkadaşlar. Yaş kaç abim e, bildiğiniz gibi e, sezon yeni başladığında birinciydi. Arkadaşlar şimdi full atak oynayacağız. Şöyle. Arkam sağ, zaten sağlam. Şöyle büyük kaleyi de açayım diyecekken adam bağlantı kesti. Evet arkadaşlar, bağlantısı gitti adamın. Bu maçımızı da aldık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar video çok kısa olmasın diye istediğim için bir maç daha atacağım. At kafa Sif R K diye birisi geldi arkadaşlar. Arkadaşlar mesela ben şu an zıplıyorum ama e, gerçekten zıplayanlara çok sinir oluyorum ama bir tek zıplayanlara sinir oluyorum. Adam hiçbir taktik öğrenmemiş. E, bir tek zıplayarak bana gol atmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani e, bence bu hiç hoş bir şey değil arkadaşlar. E, insanın yani öğrenip daha gelişmesi lazım yani.
O yüzden bir tek zıplamayı öğrenmiş. Geliyor beni yenmeye çalışıyor. Mesela arkadaşlar bir tek ben de zıplıyorum ama çektiğim şutlara bakarsanız e, mesela düz vurmuyorum. Bazen alttan vuruyorum. Bazen özel güçle bir şeyler yapıyorum ve neden şimdi büyük kafayı açtım? Ben onu da anlamamış değilim. Olsun ama. Evet arkadaşlar mesela öyle şeyler oluyor. Öyle rakip e, öyle rakipleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Benim isteğim arkadaşlar Fantastik'te ezik rakip gelmesi de para kasmak değil. Benim için zaten Fantastik normalde para kasılacak bir yer değildir. Ben hep hedef beşte kasarım. Arkadaşlar Fantastik'te benim amacım ara sıra giriyorum böyle. İyi oyuncuları yokluyorum yani. İyi oyuncularla oynuyorum. Mesela e, birkaç hafta önce arkadaşlar e, Tronosaurus diye biri geldi bana Fantastik'te. Tronosaurus e, oyunda kaç taraftarı vardı unuttum arkadaşlar. yetmiş, yetmiş üç bin miydi neydi? Ee, öyle işte arkadaşlar, öyle oynadık. Adam beni sekiz sıfır yendi ama arkadaşlar oynayışına bakarsanız sadece zıplamıyor adam. Mesela basit oyuncular gibi. E, oyuncunun tek taktik bilmesi zaten e, ezik oynadığının anlamına gelir arkadaşlar. Ben tek bunu biliyorum. Ezik oynuyorum anlamına gelir. Arkadaşlar e, bu arada maçımız da bitti. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İskelet videosu gelebilir. İskelet kombin yaptım başka bir çarıma. E, onun videosu gelebilir arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. E, benden bu kadar. Bu arada şarj uyarısı da geldi. Ben videoyu hemen kapatıyorum.